thank you Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatü. Evet kıymetli arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiğiniz yayınımıza. Bu gece Kadir gecesi yani Ramazan-ı Şerif'in 27. gecesi. Bu gece yine muhteşem bir namaz var. Kadir gecesi namazı var. Bundan bahsedeceğiz. Bu namazla ilgili iki farklı rivayet var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Bu gecede bir kimse her rekatında bir Fatiha ve yedi ihlas okuyarak iki rekat namaz kılsa o kişinin sevabı kadre yetenlerin sevabından eksik olmaz. Kadre yetenler yani Kadir gecesinde kadre eren kullar. Gerçekten tam anlamıyla ihya edip de kabul olunmuş olan ibadetlerden hasıl olan sevaplardan eksik olmaz buyurulmuş. Gerçekten muhteşem bir fazilet var. Bu gece Kadir gecesinde yapılan ibadetler, kabul olunan ameller, bütün bunları bir düşünün hepsinden bir nasibiniz, bir payınız oluyor inşallah bu namazı kılanlar. Bu namazın kılınışı şöyle olacak. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in 27. gecesinde kılınacakla nafile namazı kılmaya Allahu Ekber dediniz. Sonra Subhaneke'yi okuduk, Eûzü Besmele çektik, Fatiha suresini okuduk ve ardından yedi kere İhlas-ı Şerif okuyacağız, yedi kere. Sonra rükûmuzu yaptık, secdeleri yaptık ve kalktık ikinci rekata. Ondan sonra Besmele çektik, Fatiha suresi okuduk. Fatiha'dan sonra yedi kere ard arda yine İhlas suresi okuyacağız. Sonra rükûmuzu yaptık, secdeleri yaptık ve oturduk. Ettehiyyatü Allahüme salli, Allahüme barik, Rabbena atina ve Rabbena firli dualarını okuduk ve Esselamu aleyküm ve rahmetullah, Esselamu aleyküm ve rahmetullah dedik, selamımızı verdik. Bu şekilde namazımızı kıldık. Namazdan sonra oturduğunuz yerden hemen kalkmadan bolca istiğfar, salavat okuyun. Oturduğunuz yerden kalkmadan özellikle yapabilenler, 300 estağfurullah çeksinler. Çok önemli, çok kıymetli. Rabbim inşallah bu gece bu namazları kılabilmeyi nasip eylesin inşallah. Kadir gecesi çok çok önemli bir gecedir arkadaşlar. Bin aydan daha hayırlı olan bir gecedir. Bin ay. Yani bir geceyi ihya ettiğinizde bin ayı ihya etmiş oluyorsunuz. Bir senede 12 ay var artık siz düşünün bir senede 12 ay var bin ay ibadet sevabı bin ay ihya edilmiş gibi sayılıyor Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle. Kadir suresinin anlamında böyle buyuruyor Rabbimiz ve Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gecedir Kadir gecesi. Bismillahirrahmanirrahim. İnna anzalnahu fi leyletil kadr. İnna enzelnahu biz onu muhakkak indirdik ki ne zaman fi leyletil kadr Kadir gecesinde indirdik buyuruyor. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Ve edrake sizler asla bunun kıymetini, mahiyetini ihya edemezsiniz. Ma leyletul kadr. Leyle-i kadrin kıymetini Gerçekten dünya gözüyle tam anlamıyla kavrayamazsınız buyuruyor Rabbimiz. Leyletil kadri hayrum min elfi şehr. Bu kadir gecesi hayrum min elfi şehr. Bin aydan daha hayırlıdır. Evet burada Rabbimiz böyle buyuruyor. Tenezzelül melaiketü ve ruh tenezzülü inerler oluk oluk inerler orada mübalağa ifadesi var oluk oluk inerler melaikedü bütün melekler alemi ve ruh ruhtan kasıt burada Cebrail Aleyhisselam'dır. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz ruhtan kastettiğini Cebrail Aleyhisselam olduğunda yine Peygamber Efendimiz'in hadisleri yoluyla anlamış oluyoruz fiha bi izni rabbihim rablerinin izni izniyle inerler melekler ve ruh min külli emrin selam min külli emir ile inerler Allahu Teala'nın emriyle inerler ve selamıyla inerler bakın Allahu Teala'nın selamı aynı zamanda selameti kurtuluş müjdesiyle inerler yani kadir gecesini ihya etmek bu yüzden çok çok önemli arkadaşlar o yüzden Ramazan'ın son 10 gününde özellikle arayınız buyurmuş efendimiz. Yani Ramazan ayının son 10 gününün gecesi gerçekten Kadir gecesi olabilir. Yani her gece olabilir. Ama resmiyette 27. gecesi olarak idrak ediliyor, ihya ediliyor. O yüzden bu gece resmiyete göre Kadir gecesi. Hiye hatta matla'il fecr. Bu olay bu hadise hatta ta ki natlail fecr fecrin doğuşuna kadar devam eder yani meleklerin inmesi fecrin doğuşuna kadar devam eder o rahmet yağmurları rahmet melekleri fecre kadar devam eder sağanak sağanak yağarlar adeta bir yağmur misali yeryüzüne inerler buyurulmuş gerçekten muhteşem bir olay çok büyük bir olay kadir gecesi Kadir gecesinde bir de teravih namazı kılmanın hükmü var ve fazileti var. Buna da Bundan da bahsedeyim. ramazan Şerif'in 27. gecesinde teravih namazını kılmanın fazileti şöyle. Kim bu gecede teravih namazı kılarsa Allah'ın emriyle o kimseye cehennemin kapıları kapanır. Kaynak dürretül vaizin. Şimdi son 10 gün cehennemden azat olma günleri dedik ya hani işte bakın burada da Dürretül Vaiz'inde geçen ifade bu gece teravih namazını kılan kimseye cehennemin kapıları kapanıyor Allah'ın izniyle. Bir iznillah cehennem kapısı kapandığı zaman ne olur? Tabii ki de gideceğimiz yer Allah'ın izniyle cennet olur. Rabbim cümlemizi cennetinde cemaliyle müşerref kılsın. Kadir gecemiz mübarek olsun. Kadir gecesinde ettiğimiz bütün dualar makbul olsun. Kıldığımız bütün namazlar makbul olsun, tuttuğumuz oruçlar makbul olsun ve Rabbim cümlemizi cehennemden azat ettiği kullarından yazsın hepimizi. Gazze'deki kardeşlerimizi de bir an önce bu zulümden kurtarsın. Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizi de bir an önce bu zulümden kurtarsın Rabbimiz. Evet şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Videoyu ilk kez izleyecek olan kardeşlerime hoş geldiniz diyorum. Ve kanalıma abone olursanız sevinirim inşallah daha fazla sizlerin desteğiyle dua ordumuzu güçlendirelim, büyütelim. Rabbimizin izniyle inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatü.